Askıya ekmek zekat olarak bırakılabilir mi?
Evet. Askıya ekmek meselesi biraz önceki konuştuğumuzdan biraz daha farklı. Şöyle ki, biraz önceki konuştuğumuz bakkalın hesap defterinde var olan borcu düşürmeye yönelik kişinin zekat vermesi.
Hı hı. Evet.
Askıya ekmekte ise siz fırıncıya bir para bırakıyorsunuz, ekmek parası bırakıyorsunuz. Diyorsunuz ki ben bu ekmeği sizden satın aldım. Ama size vekalet veriyorum. Kim gelir ve ihtiyaç sahibi ise bana ait olan bu ekmeği benim adıma o kişiye ver demiş oluyorsunuz.
Evet.
Meseleyi böyle kurguladığımızda bu şunun gibidir. Ben senden bir ürünü satın alıyorum. Bu mülkiyet bana ait oluyor ve sonrasında o ürünü size diyorum ki bu ürün benim ürünümü benim adıma zekata ehil olan bir kimseye sana vekalet veriyorum.
Hı hı.
Onu ona taşı diyorum, ver diyorum.
Evet.
Meseleyi böyle kurgulayacak olursak bu olur. Ama burada tabii fırıncıya düşen bir önemli bir mesele vardır.
Hı. Buna dikkat etmesi lazım.
Vereceği kişinin zekata ehil olup olmadığını tartması gerekecektir. Yani çünkü bazen şöyle olabilir, hani çok ufak yaşta bir çocuk gelebilir. Normalde yani çok ufak yaşta ki temellük etme yetkisine sahip değildir fıkhen, mülk alma yetkisine sahip değildir.
Hı hı.
Bu zekat olma açısından ciddi sıkıntı doğuracaktır. Ya da işte belki de nisap miktarı mala sahiptir. Bunu alışkanlık olduğu için böyle yapıyor. Maalesef piyasadaki dilencilerin birçoğu bu şekilde. Bu da olabilir. Öyle değil. Gerçekten ihtiyaç sahibi olduğuna kanaat getirip zekatı alabilecek bir durumda olduğu kanaati taşıyorsa o kişiye verir. Böyle bu temyizi yapabilecek bir fırıncıysa kişi o askıya parayı bıraktığında, yani ekmek olarak bıraktığında bunu söylesin, ben bunu zekatıma mahsup edeceğim. Sen de bunu seçici olabilir misin?
Hı hı.
Olabilirim derse versin. Ama yok ben kardeşim böyle bir seçici olamıyorum. Benden askıda ekmek var mı dediği zaman var diyorum, veriyorum. Senin durumun iyi midir kötü müdür diye araştıramıyorum diyorsa o zaman ibadetlerimizi temkinli yapmamız gerektiği için bunu zekatımıza değil de o da olabilir.
Yani Müslim gayrimüslim olayı
Zengin fakir olayı da olabilir vesaire, farklı şeyler de olabilir.
o anlamda.